Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir video daha çekeceğiz demeyeyim de bir video çekeceğiz. Çünkü e, kanalı yeni açtım ve bu da ilk videom olacak. E, gördüğünüz gibi şu an telefondan oynuyoruz ve yanımda Işıl var. Merhaba Işıl. Hoş geldin. Neyse konuşmak istemiyor. Işıl bari sen de şuradan bir yerden dur. Buradan yazılmıyor mu ya? Buradan bir yerden yazsaydım bari. Yazılmıyormuş. Bilmiyorum belki. Ha şuradan. Üsttekine tıkla da bari yaz yaz. Hoş bulduk yaz lan bari. Cani hoş bulduk yaz. Neyse Işıl yazar şimdi yazıyor. İsmini kraliçe koymuş ya. Işıl da anca bu kadar şey yapıyor. Kraliçe koyuyor. Şuradan da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir dakika. Dur lan yanlış yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Yapacağım. Kraliçem bekleyin. Buyurun bu çiçekler size. Dur atayım da. Dur lan çiçek veriyorum sana. Al çiçeğini. Attım yere. Suya gitmişti. Aynen suda dur sana attım. Kraliçem size çiçek getirdim. Gelin. Kaçıyor pislik. Dur lan.
Ekmeğini ver oyna.
İlk defa konuştu. Arkadaşlar. Bekle kaybolma Işıl. Neredesin lan? Heh, dur şunu da düzelteyim de. Hemen şu ağaçlardan kaz, ben de arkamdaki ağaçlarım. Ay burada hayvan var. Hayvanları bir şöyle. Arkadaşlar bu e, Minecraft serisi iki üç sürer. Günde bir video atsam. Yani şu an ben kendi evimde değilim. Ee, arkadaşım yanında. O yüzden kaç Bekle onu hemen kesme bak.
Tut. Ben tavuğu kestim. Yün aldın mı?
Evet.
Kaç tane?
Yok.
Dur. Kamışları da dur ben alayım. Kamışları. Nerede o? Olta mı lan? Oğlum suyun altında ne işin var? Tutsana. Bak ben şu ağacı kazıyorum.
Yardım.
Ne koy altına koy. Gel.
Neredesin?
Ben gel.
Ben yine düştüm.
Gel buradan gel. Ulan ben oraya yer yaptım. Niye boşuna şey koydum? Burada. Neredesin? Lan gel. Bekle. Arkadaşlar videoyu burada kesmek zorundayım. Görüşürüz. Bay bay. Sonra döneceğim.
Peki. Tamam ki.
Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu arada Işıl'ın küçük kardeşi yanıma geldi. İsmi Kuzey. Nasılsın Kuzey, iyi misin?
İyiyim.
Ee, kanka Kuzey kaç yaşındaydı?
Üç.
üç yaşında ee, kardeşi. Şuraya kazayım, sana geçelim. Gel gel.
Oraya beğendirsene.
Ee, şu an Kuzey'in sesi geliyor. Özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Ee, e, üç yaşında çocuk Minecraft delisi. Ee, yine alt tutuyor. Ev yapmışlığı bile var yani. Böyle küçük bir şey alıyor rastgele, ondan bir ev yapmışlığı var. Bana mı vuruyorsun lan sen?
Pardon.
Dur ben tavuğu kestim.
Aldım. Gel sana bir tane tavuk atayım. Lan iki tane attım, birini al. Dur. Nasıl yapacağız o işi ya?
Ben de sana iki, ona bir inek var.
Ben birini yedikten sonra birini de sana atarım işte. Gel.
Hı.
Kes kes kes. Yemek lazım olacak. Kuzey sessiz olur musun abi?
Nerede konuşuyor?
Evet Kuzey, tamam sessiz. Yani e, arkadaşlar e, şimdi böyle odun falan malzemelerimizi toplamaya çalışıyoruz yani şu burada. E, malzemelerimizi, malzemelerimizi toplayacağız. Topladıktan sonra video dışında da biraz geliştiririz. Veya sizin gözünüzün önünde şey yaparız. Çekerim bu sefer. Ama video dışında da en fazla evi falan yaparız. Sonra kaldığımız yerden e, videoyu çekerim, tekrar devam ederiz. Yani bu el sadece böyle gerekli olan şeyleri toplamakla geçecek. Bir on iki on üç dakika oldu mu keserim sanırım. Işıl gel biz bir şu karşı tarafa çıkalım, dağlığa. Burada şey yaptığımız yeter, ben atladım gidiyorum işte. Gel. Siyah falan görüyorsun ya. Burada ben
Evet,
Görüyor musun? Bak gel, ben seni burada bekliyorum Işıl. Görünüyorsun orada karşıya.
Tamam, şu domuzu da keseyim yemek olsun.
Kes, sana yemek olsun. Bir daha kes. Geleyim mi? Odunla vur. Odunla, deriyle vurursan fazla şey olmaz. Gel şimdi direkt sudayken karşıya.
Kaç tane var sende odun?
Ee, bende yirmi dokuz tane odun, iki tane tavuk eti, bir tane su, altı tane kemik var. Akşam oluyor ya. Yatak da lazım ama neyse.
Sen çok güzel Zombiler açık mı?
Akşam olunca e, arkadaşlar zombileri şimdilik kapatayım. Kapalı zaten. Şimdilik kapalı kalacak barınağımızı yapana kadar. Ondan sonra zombilerle birlikte oynayacağız. Ee, bu arada şurada ben kömür gördüm.
Bende.
Direkt ona atlayayım ben işte. Şurada şuradan kömürü alalım.
Gidiyor.
Buradan alıyorum.
Ben gidiyor gerçekten. Savaş şey.
Elimizde kalıyor.
Şey savaş yok.
Bekle, geliyorum ben. Işıl tamam sus. İşte ar kuzey gidiyorum. Abi elimle kazdım diye vermiyor.
Kalk. Ben de.
Çoktan kazdım. Ya neyse boş ver, kömür o kadar şey değil, onu sonunda toplarız. Gel bir şu tepeye çıkalım.
Gidiyor. Gidiyordu.
Arkadaşlar. Gidiyor musun? Gidiyor musun?
Kuzey sus.
İşi o ses nereden geldi?
Işıl yukarı çıkabilecek misin hadi?
Çok çok korktum ben.
Ne? Ne? Be. Işıl.
Nereden geçiyorum?
Toprak.
Chest'i alıyorum bekle.
Hadi gel, ben tepeye çıktım. Ee, arkadaşlar videomu bur- videomuzu burada keselim. Sabah olmasını bekleyelim. Geceyken pek fazla bir şey yapamıyoruz. Işıl sen de gel. Ee, sabah o zaman sabah olduğu zaman görüşürüz. Bay bay. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, e, videoyu durdurmuştuk. Şimdi tekrardan başlattım. Sabah oldu. Bu arada şöyle göstereyim. Öylesine bir barınak bulduk kendimize. Dağın üstündeydik. Onun aşağısına girdik. Burayı kazdık. Genişlettik. Sabah olana kadar burada böyle şey yaptık. Taş maş topladık işte. Chest'ten ben taş kılıcımı aldım. Tahta kılıcımı aldım. Kazma zaten var. Yünle şeyleri al sen. Ee, benim tavukları aldım. Bir de şuradan onları aldım. Ee, meşaleyi al. Ben şuradan taşları alıyorum. Toprakları bırak kanka. Topraklar kalmasın, boş ver. Topraklar kalmasın. Chest'imizi alalım biz yine de. Al sen sandığı. Toprakları geri al. Ben aşağı atayım sandığı. Sen, e, önemli değildir.
Birisi böyle kaldım.
Ha, neyse önemli değil. Ne arkadaşlar. Şimdi al kanka sen oradan, ben de. Tamam kanka ya, çıkalım, bize al o kapıyı da. Şimdi bizim iki tane koyun bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu koyunlarla yatak yaparız. Sonra barınağımızı yaptık mı iş tamam. Kanka gel böyle. Taraflara doğru gidelim. Evet, Kuzey hemen gördü. Ee, bu arada hala yanımızda.
Gördün mü? Ben kazandım.
Tamam Kuzey sus abisi.
Ben söyleyemedim ya.
Dur ben de vurayım ona, bekle.
Olmaz ya, nasıl?
Aldım kanka yine. Ee, dur sana atayım yine, bekle. Basılı tutup atmayı biliyorsundur inşallah. Ben de biliyorum, o yüzden daha demin niye chest'e koydum ki? Al onu kanka arkandakini.
Aldım.
Dur ben şuraya. Ee, bir şey değil ki, değil, bir şey değil.
Benim
Şimdi bir tane yataklık var. Bir tane daha koyun bulmamız lazım. Onu da bulduk mu keseriz artık.
Neyse.
Yukarılara çıkalım ya, gel gel. Ee, şöyle.
Ben bir tane gördüm.
Gel kanka yukarı.
Bekle.
Kesiyorum. Ben yukarıdayım, şöyle bir gidelim şuradan.
Gördüm.
Ne var ne yok.
Köy mü bulsak?
Şu karşı tarafa geçelim. Taşlık alan var ya, dağlık yer.
Aa, köy mü bulsak? Evet evet, köy mü bulsak?
Gel kanka direkt, benim canım az çok azaldı ama.
Evet.
Gel aşağı, ben şuradan.
Bir tane köy bu ya.
Oha. Şuraya bak.
Nereye?
Bak.
Ben domuz gördüm.
Orada nasıl çıkmış lan o? Vay anasını. Oha, maden var lan altta.
Hı?
Altta maden var. Bak alta, gördün?
Hı?
İnelim bence. Dur şimdi, tamam. Şimdi şurayı şöyle yapıp şurayı da şöyle yapalım. Meşalem var değil mi?
Bağırma.
Demiri kas kanka. Ben şöyle aldım bir tane demir. Çekil dur, ben kazayım.
Ben kazanmam bakayım.
Sen de birkaç yeri kaz, duvar mı var?
Yok içeride.
Belki çıkar oradan kömür veya demir. Şuradan da demir çıktı. Ee, daha demir çıkmadı. Böyle kazmaktan zarar gelmiyor. Ama yok demir.
Gelmiyor.
Bu arada bir dakika kanka. Şuradan nerede onlar? Ha, şunları alıp şurada başladık şuraya yerleri pek lazım düşünmüyorum.
Ben çıkacağım.
Geliyorum. Kuzey sen de yapma.
Hadi.
Ne yapalım biz, nereye gidiyorduk? Ha, şu karşıya gidiyorduk. Kuzey susar mısın? Ee, arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye.